Merhaba, bugün Cağaloğlu Anadolu Lisesi Öğrenci Meclisi Medya Ekibi olarak yeni konseptimiz Başkana Sor'un ilk konuğu Ahmet Deryal'la birlikteyiz. Merhaba Ahmet, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba. İzlediğiniz şu an video bir Instagram yayınının kesitleri ve sorularının kısımları olacak. Bunlara katılmak isterseniz ve başkanlarımıza sorularınızı iletmek isterseniz de Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın. Açıklamada linkleri bulabilirsiniz. Konsepti anlatayım size biraz. Başkanlarımızın, başkan yardımcılarımızın, komisyon başkanlarının, etkinlik başkanlarının burada konuk edeceğiz ve onlara zor sorular soracağız. Gerçekten sorularımız zor. Ahmet Deryal buradan pert olmuş bir halde çıkabilir. <laughs> O şekilde birazdan başlıyoruz şimdi.
Bakalım göreceğiz.
Şimdi ilk soru ne yapıyorsun diye bir soru gelmişti. Ben bu soruyu aldım, biraz evirdim çevirdim ve daha farklı bir... Artık soru şunu söylüyor. Bir öğrenci meclisi başkanı mezun olduktan sonra <clears throat> liseden üniversiteye geçerken nasıl süreçler yaşıyor ve Ahmet Deryal şu anda ne yapıyor? Onu sormak isterim.
Yani zor bir süreç oluyor aslında çünkü birçok zamanım ben 11. sınıfta meclis işlerine verdiğim için birçok dersten geri kaldım ve devamsızlık yapmak zorunda kalmıştım. Yani duygusal olarak bir boşluğa düştüm açıkçası 12. sınıfta ama bir şekilde kendim için bolca çalışarak geçen seneyi tamamladım. Bu sene de işte kazandık. Ama şu sıkıntıyı çok fazla yaşıyorum. Özellikle de pandeminin etkisiyle online bir eğitim olmasından dolayı o ortamı yani 11. sınıfta, 12. sınıfta veyahut da lisenin geri kalanında yaşadığım ortamı çok fazla arıyorum. Oradaki arkadaşlarımı. Ve aslında yani en dikkatimi çeken nokta şu oldu. 5 sene boyunca böyle güzel bir okul hayatı yaşadıktan sonra 2-3 hafta önce üniversitenin bir kulüp tanıtım haftası olmuştu. O kulüp tanıtım haftasında gittiğimde bir anda kendimi tekrardan hazırlıkta buldum. Kimseyi tanımıyorum. Zamanında biz hazırlıklara nasıl baktıysak aynı şekilde 5 sene sonra tekrar kendimi aynı yerde buldum. Ama güzel gidiyor yani genel olarak.
Hiç pişmanlığın oldu mu? Bu soruyu hem derslerin açısından soruyorum hem de yani öğrenci meclisi belki dışarıdan bakılınca birazcık kolay bir iş gibi görünüyor olabilir ama çok büyük bir yük senin sırtında da. Böyle büyük bir sorumluluğun altına girdiğin için ve aynı zamanda derslerini de aksattığın için pişmanlık duyduğun oldu mu?
Benim yaşadığım tek pişmanlık hazırlıkta Almanca öğrenememdi yani. Öğrenmememdi kendi tercihimle. Başka sebeplerden ötürü şey yapmamamdı. Onun dışında herhangi bir pişmanlığım vesaire yok. Aksine çok fazla iyi ki yapmışım dediğim şey var.
Bir sene boyunca başkanlık yaptın. İlk deneyimin nasıl oldu ve nasıl hissettirdi sana bu deneyim?
Ya ilk deneyim büyük ihtimalle söyleyebileceğim o büyük meclis toplantısı yapıldıktan sonra sınıflara geçildiğinde bir sene önce o masada otururken bir sene sonra o tahta tarafında olup bizim büyük sınıflarımızın gelip orada işte bizimle konuşması, orada birkaç bir şeyler söylemesi galiba ilk ve en güzel deneyim oydu benim için.
Güzel cevap. <laughs> Ben de o zamanları bir hatırladım, bir duygulandım hakikaten. Peki şöyle bir sorum var. Karşına çıkan zorluklar nasıldı ve bu sorunları nasıl aştın?
En büyük zorluklar aslında yani ben bu konuda hep Serkan'la kendimi bir kıyasladım. Onun yaşadığı sıkıntılarla, özellikle onun döneminde yaşanan sıkıntılarla aslında çok büyük sorunlar olmadı. Zaman zaman bazı komisyon içi problemler oldu. Ancak orada kalp kırmaktansa, ara bozmaktansa hep ara bulucu olmaya çalıştım. O şekilde insanları bir arada tutmaya çalıştık, ettik. İdare konusuna gelince de aslında o konuda gene Serkan'ın ismini söyleyeceğim. Serkan'ın çok fazla şey oldu. Çünkü hani biz bir yaz boyunca ve sonrasında sürekli iletişim halindeydik. Bana bunları bunları yaşayacaksın dedi. Ve o açıdan aslında bildiğim için çok fazla beni zorlamadı diyebilirim. Hani kulağımı tıkayıp geçtim. Ve onun dışında da alt dönemi, üst dönemi veyahut da benim dönemimde olan arkadaşlarımın yanımda olması, özellikle idarenin bazı söylemlerinde bana büyük destek oldu yani.
İyi ki başkan olmuşum dediğin an var mıydı? Ne zamandı bu an?
Birçok kez dedim aslında sene içerisinde. Ama benim için en yakın ve en önemli söyleyebileceğim bir şey, üniversite sınavına girmeden önceki gün mesaj alt dönem, üst dönem veyahut da kendi dönemdeki arkadaşlarımdan gelen başarılar mesajı veyahut da telefonlardı. Çünkü hani 4 senedir ben de buradayım. Birçok üst dönemim mezun oldu, sınava girdi ama benim hiç aklıma gelmemişti. İnsanların bu şekilde aklına gelip o mesajlar tekrardan bana son 5 senede neler yaptığımı hatırlattı. Ve o zaman iyi ki dedim yani.
Başkan hazırlanmış gelmiş buraya. Başkan olabileceğini ne zaman anladın bu okula? Hem sosyal dinamikler açısından hem de kendinde bu vasfı ne zaman gördün?
Bunu çok şey bir cevap olacak ama hazırlıktaki pilav günü. Çok etken bir iddialı bir laf olacak ama hazırlıktaki pilav günüydü.
Bayağı iddialı bir laf.
Zaten orada başladı her şey. Ondan sonra da o şekilde devam etti.
Ne oldu peki orada? Nasıl hissettin bunu?
Tek görevliydim. <laughs> Oradaki yani birçok üst dönemin arasındaydım ve oradaki işte aldığım, bana verilen sorumluluklar işte getir götür çöp topla, onu yap bunu yap.
Var mı pilav gününden garip bir anın bizle paylaşabileceğin?
Valla en öyle enteresan bir yanım yok ancak bizim dönemdeki pilav gününde ki sandalyelere masalara izin verilmeyip içeriden kaçak masa sandalye çıkarılması yani. Ve o günden sonra başıma bir sıkıntı gelmemesi benim.
Şengül Tan hocamız demiş ki hazırlık sınıfındaki o küçük çocuk ne ara büyüdü de bu yaşlara geldi gibi bir soru sormuş. Hem ne ara büyüdün gerçekten bunu soruyorum. Hem de şunu soruyorum. Eski öğretmenlerle, rotasyon öncesi öğretmenlerle tanıdınız en azından çoğunu. Nasıldı o zamanlar Cağaloğlu ve o öğretmenlerle ilişkiniz nasıldı? Ya da bir anın varsa onu dinleyebiliriz senden şu anda.
Şengül Hoca'nın sorduğu soru zaman ne ara geçtiğini ben de <laughs> anlayamadım. Yani 5 sene önce geldiğimde hatırlıyorum, okuldan birkaç gün önce gelmiştim. Okul açılmadan önce. Burada büyüdüm ve hani birçok şeyi yapabilmeyi gördüm aslında. Hani bir tek başına olduğun zaman maddi manevi bazı şeyleri nasıl yürütebileceğimi onu burada çok fazla yaşayarak öğrendim. Diğer soruna da verebileceğim valla çok fazla bir cevabım yok maalesef. Çünkü biz de 2-3 ay gibi bir süre görebildik.
Başkanlık perspektifinden birazcık ayrılacağız bu soruda. Bu soru geldi, sormasam olmazdı. Çünkü çok önemli bir soru bence. Çapa Fen Yurdu'ndaki en ilginç anın neydi? Ve yurtta yapmayı en sevdiğin aktivite <laughs> neydi?
Ya en sevdiğim halı saha maçı. Orada o akşam soğuğunda veyahut da karanlığında halı saha maçı yapmak maçları çok güzel oluyordu. Koridorda uyuyakalmıştım. Ondan sonra gece bir ara uyandım. Bir başka odaya gidip yatmışım. Hiç bilmediğim bir oda. Beni de kaldırmamışlar. Ondan sonra başka bir odaya girdim. Onun hemen yanındaki odaya girdim. Tanıdığım insanlardı. Bir şeyler sordular. Ben de uyku sersemi bir cevaplar verdim. Sonra hiçbir şey yargılamadan gittim yatağa yattım tekrardan. Sonra en son hatırlamadığım bir zaman diliminde tekrardan asıl gitmem gereken yatağa gidip yatmıştım. Yani en garip aklıma gelen şu anda bu var.
Bu da eski başkanlarımızdan biri tarafından sorulmuştu. Koltuk elinde nasıl kaldı?
Enteresan oldu. <laughs> Gruplar vardı, bazı gruplar orada konuşuluyordu ama çok fazla imkan vermiyordum. Ama halbuki bu zaten 5 senede bir, 4 senede bir ilçe meclislerin ve il meclislerinin siyaset kurumlarına dönmesinden dolayı yapılan bir şeymiş. Kaldı ama gönül isterdi ki kalmasaydı. Çünkü aslında yeni olsun, eski olsun ya da süreye gelen etkinlikler olsun, bunların hepsini yaparken en güzeli bir sonraki sene, ondan sonraki sene tekrardan düzenlendiğini görebilmekti.
Hem özellikle o etkinlik öncesi o sıkıntıyı çektikten sonra etkinlik sonrasında ne olursa olsun, yani etkinlikle alakalı ne sıkıntı yaşanırsa yaşansın, etkinliğin bitmiş olduğunu görüp orada ki o sevinç, o mutluluk, o işte gırgır şamata çok farklı bir tadı, çok ayrı bir yeri var bende.
Zor bir soru. Yani ben bu sorunun bana sorulduğunu düşündüm ve ben cevap veremezdim. Bakalım sen nasıl bir cevap vereceksin? Çok merak ediyorum gerçekten. Başkanken en sevdiğin komisyon hangisiydi?
Etkinlik komisyonu.
Aa, bir sebebi var mı peki?
Ya, çok spesifik bir sebebi yok. Hani şu an sordun, aklıma o geldi. <laughs> Bence çok karıştırma. Etkinlik komisyonu diyeyim ben bu soruya.
İnsan yönetimi de çok zor bir iş burada. Çünkü mecliste hani 100'e yakın insan var ve onlara farklı görevler verilmesi gerekiyor. Özellikle etkinlik anlarında çok önemli oluyor bunlar. Etkinlik anlarında görev dağılımını ve insan yönetimini nasıl sağlıyordun?
Hem başkan yardımcılarıyla hem de o komisyonun başkanıyla, etkinliğin yapan komisyonun başkanıyla çok önceden başlanılarak yapılan bir plan, program ve üst dönemlerimizden daha önce bize karşı nasıl gördüysek, hani nasıl onlar organize ettiyse iyi yanları, kötü yanları onlara göre şey yapıyorduk. Ve özellikle de aslında burada bir alt dönemdeki isimlerin çok yardımı oluyordu. Çünkü o anda güzel ayarlıyorsun her şeyi. Hepsinin bir başkanı, işte bir komite şeyi oluyor. Birkaç yerde ya da iki yerde bazı sıkıntılar çıkabiliyor aynı anda. O yüzden bunu çözmek gerekiyor ve bu konuda her zaman her yere yetişemeyebiliyorsunuz. Bu konuda işte özellikle o bizim bir alt dönemimizdeki, bizim yerimizde o yöneticilik işlerini yapacak insanların orada bulunup öyle organize etmeleri.
Bunu yapmasam olmazdı. İyi ki yapmışım. Çok güzel oldu dediğin, içinin çok rahat olduğu bir icraatın neydi başkanlık sürecinde?
Şimdi karşımdasın diye demiyorum ama birinin senin komisyonlarda ve etkinliklerde yer almasını istememesine rağmen senin orada laf yiyeceğini bile bile seni o şekilde orada bulundurmaktı. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Keşke bir kez daha katılabilseydim dediğin meclis etkinliği var mı? Ne bu?
Özellikle pilav gününe gitmeyi çok istiyorum. İlk kendi pilav günüme. Ya hazırlıktaki birçok etkinliğe tekrardan katılmak isterdim aslında.
Şimdi yine zor bir soru. En zor sorulardan birisi. Komisyonlara alım adaletli miydi? Diye bir soru geldi. Bu konuda ne söylemek istersin?
Ya ben adaletli olduğunu sonuna kadar düşünüyorum.
Çünkü şöyle bir süreçten bahsedecek olursam önce isimleri topluyorduk. Komisyon başkanlarıyla beraber karar veriyorduk. Genelde de bunu yaparken zaten şuna dikkat ediyorduk. Ne kadar yakın arkadaş olursa olsun yarın öbür gün bir etkinlikte sıkıntı, zorluk olduğu zaman eğer hani bu işi kaldırabilecek bir insan değilse o zaman seni gene sıkıntıya sokabiliyor şeklinde aslında uyumlu ve iş bitiriciliği iyi olan insanları seçiyorduk, ediyorduk. Tabii ki üst dönemlerimizden tavsiyeler alıyorduk. Calfest'te görevli olduysa işte geçen sene mesela, geçen sene Calfest'in başında işte Serkan'la Nihan vardı. Nihan'la Serkan'a soracak şekilde seçimleri yapıyorduk. Çalışanı gördüğümüz, ettiğimiz ki sene içerisinde de zaten birçok değişim olmuştu. Çünkü sadece komisyonlarla bitmiyor. Etkinlikler aslında Fescon 10 kişi olmasına rağmen Calfest neredeyse 100, belki sanatçıları da sayarsan 130-140 kişiyle düzenleniyor. Oradan gördüğümüzde de eklemelerimiz, çıkarmalarımız olmuştu. Elimizden geldikçe kimse dışarıda kalmadan tercihlerimizi yapmaya çalışıyorduk.
Benim çok beğendiğim bir soru. Soran arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir soru. Yani ilk gördüğümde güldüm bayağı. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın 3 canlı kim?
Şimdi <laughs> bu arkadaşın ismini sonra bana <laughs> söylersen. Ecem, Özgün, Şevval.
Bize garip bir toplantını anlatır mısın?
Yani öyle garip yaşadığımız enteresan. Yok ama şöyle aklımda kalan birkaç tane toplantı var. Etkon'da görevliyken Atakan Giray'ın bağırmaları, çağırmaları, onları hiç unutamıyorum. Ve bizi daha çok gaza getirmek için.
Neden bağırıyordu? Çalışmıyor muydu?
Aslında çok tatlı bir <laughs> insandır kendisi. Onun dışında da 11. sınıftaki FESCOM toplantısında Serkanların yaptıkları konuşmalar, Umut Şentürk, Elif Şahin'in yaptığı konuşmalar, onlar aklımda hala.
Koltuğu nereye sakladın diye bir soru geldi. Onu sormadan edemeyeceğim.
Koltuk aynı yerinde duruyor ya. Yani inşallah pandemi bittiğinde pandemiyle beraber okul başkanlığı da geri gelir umarım.
Bakalım bizim de umudumuz o yönde. Meclis sence nasıl daha iyi bir hale gelebilir?
Aynı şekilde yani meclis başkanlığı kalkmadan devam etseydi bence çok daha güzel yerlere gidecekti. Çünkü biz bazı şeyleri 7-8 kişilik bir ekiple yapmak zorunda kaldık. Ama bu 7-8 kişilik ekiple bu kadar güzel etkinlikler yapmamızın en büyük sebebi alt dönemden gelen arkadaşlarımızın sahipliği ve bizleri kırmamasıydı aslında. Oradaki görevleri, şeyleriydi. Ve ben baktığım zaman aslında güzel işler çıktığında hep yakın arkadaşlık ilişkilerinden, birbirini anlamaktan ve konuşmaktan geçiyor. Yani bence meclis kimin kimle sıkıntısı varsa birbiriyle konuşarak, çözülerek çok daha iyi yerlere gelebilir. Bunun üyesi de, başkanı da herkes birbiriyle konuşursa bizzat o kişiyle araya aracı girmeden çok daha iyi yerlere gelir.
Ve pandemi biterse.
Yani sen ben yok, Cağaloğlu var diyorsun.
Evet.
Sence iyi bir başkan nasıl olmalı? Ve bundan yola çıkarak da kendi başkanlık sürecine dair bir öz eleştiride bulunacak olsan sen iyi bir başkan mıydın?
Ya aslında bir önceki soruda verdiğim cevapla aynı cevapları vereceğim. Konuşan, sorun çözebilen, bitirici, yani birçok insana hal hatır araya koyarak gönül alabilecek veyahut da kendi etrafında tutabilecek şekilde olmalıdır. Kendi dönemime gelecek olursa da yani öz eleştiri bazı zamanlarda söylenen bazı şeyleri kafama çok takmam diyebilirim. Ve bunu kendi arkadaşlarıma da, kendi yönetim ekibimdeki arkadaşlarıma da zaman zaman yansıtmam diyebilirim. Yani keşke daha cesur olsaydım. Öyle söyleyeyim.
Son soruma geçmeden önce senin hatırladığın en iyi başkan kimdi?
<laughs> Bugün beni yakacaksın. Sorduğun sorular çok sıkıntılı sorular.
Halkın merak ettiklerini iletiyorum burada.
Çok farklı insanlar, hepsinin yaşadığı çok farklı sorunlar vardı. Hepsi bence çok başarılıydı. Çok iyi hem arkadaşlığımız oldu hem de çok iyi dönemler geçirdik ettik. Ya bir isim vermem gerekirse gene Serkan diyeceğim. Çünkü Serkan bana en yakın olduğu için oradaki bana yardımcı olduğu süreç, herkes yardımcı oldu ama o en sıkıntılı dönemi yaşayıp bir de yakın olmasından dolayı yani gene Serkan.
Şu anda izleyenlerin de soruları varsa açığız. Görüyorsunuz başkanı zorluyoruz. Ufaktan terlemeye başlıyor bence. <laughs> Zorlamaya devam edelim. Geriye dönüp baktığında ne hatırlıyorsun Cağaloğlu'na dair? Kafanda nasıl bir Cağaloğlu imajı var şu anda?
Aile. Bir sıkıntım olduğu zaman arayıp bir alo deyip işte telefonda konuşabildiğim veyahut da buluşup işte bir şeyler içebildiğim arkadaşlarımın olması. Dediğim gibi ben kimseyi tanımıyordum geldiğimde. Bir iki tane arkadaşım vardı sadece başka yerden İstanbul'da. Ama şimdi baktığım zaman birçok insana ki hala bazı yeni insanlarla tanıştığım zaman başka yerlerden bir bağlantı bu şekilde çıkıyor. İşte sen bunu tanıyor musun? Şöyle böyle. O aile kavramını kimi zaman arkadaş, kimi zaman kardeş şeklinde hissettiriyor yani bana Cağaloğlu.
Gelen soruyu oku istersen. Ben anlamakta biraz zorlandım da sonradan anladım. Sen daha hızlı anlarsın diye umuyorum.
Oldu. Ya iki tane şey var bunda. Birincisi Spor Fest'ten sonra orada her taraf toplandıktan sonra Taha'yla bir konuşmamız geçmişti. Orada bahçeden çıkarken bir duygusal şeyim olmuştu. Bir de okulun son günü Bir şeylerin unutulup başka insanlara teşekkür edilmesinden sonra o şekilde bir anda okuldan kendimi dışarı attıktan sonra Instagram'dan bir DM gelmesi, bir link gelmesi ve o linkte aslında her şeyin çok basit bir niyetten geçtiğini, küçük bir teşekkürün ne kadar anlamlı olduğunu orada görmüştüm ve hani gözümde dolmuştu yani o teşekkür videosunu izledikten sonra. Almancadan nasıl sıfır aldın diye. Valla kopya da çektim. Doğru bir şeyler de yazdım. Ancak kağıdı aldığımda sıfır yazıyordu ve e-okuluma da bu şekilde girildi aslında. Yani zaten şöyleydi. 0, 17, 18, 10'du notlarım. Yaşımı anca yakalamıştım. Ortalamada yaşımı da geçemedim. Öyle ilginç bir anıydı yani benim için.
Son sorumuz gerçekten. Bir sonraki Başkana Sor'da kimi görmek istersin burada? Alt dönem tek dönem var ya.
Özellikle Serkan'ı terletmenizi çok isterim.
Serkan.
Bizim dönemdeki diğer komisyon başkanlarının da hepsinin tek tek Enes, Taylan, Ecem, Kerim, Aysma hepsinin burada terlemesini çok isterim. Onun dışında teşekkür ederim. Zaman nasıl geçtiğini harbiden anlamadım. Keşke birkaç soru daha olsa da konuşsak, devam etsek. Ama dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Size de özellikle çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yeniden yaparız başkanım. Yani biz illaki daha fazla merak edilen vardır hakkınızda. <laughs> Buluruz soru yaparız yani.
İnşallah okullar açılır. Ocak'ta siz bir toplantı yaparken ansızın gelip orada sorarsınız.
Tamamdır. Biz de teşekkür ediyoruz izleyen herkese. Güzel sorular geldi canlı yayında. Güzel yorumlar okuduk. Son kez Ahmet Deryal'dan ünlü bitiriş cümlesini alaraktan kapatalım o zaman <laughs> yayınımızı.
Kırdığımız, üzdüğümüz birisi olduysa özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Siz de arayı çok açmadan bence bir sonrakini hemen yapın. Ben de keyifle izleyeceğim. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Yalnız affola demedim.
Bir hatamız olduysa affola. İyi akşamlar herkese.
Sende kopmalar oldu bende.
Bende de senden kopmalar oldu.
<laughs>
Neyse Allah'a şükür atlattık.